Dur dur. Ulan Finlandiya.
Ha.
NATO.
En kötü şöyle alttan açılmadıysa
Piyasa nasıl olur? İlk senle başlarım.
Ya kötü ya yurt dışı.
şöyle alttan şey yap.
Tepki alımları gelir bence.
Gelir mi bugün?
Evet, tamam.
Tepki alımları.
Ben YouTube'da
Ama şey
Yurt dışı yüzünden.
siyah ekrandayım.
Gelmezse yurt dışı suçlu.
YouTube'da siyah ekrandayım. Siz okeyseniz geçeceğim.
Tamam.
Bir dakika.
Bir dakika dur.
Ben de Instagram'ı söyleyince başlayayım.
Biluncum getir. Son bir dakika.
Yok, bu değil.
Bilmem kaç dakika. Haydi.
Neredeyiz?
Canlı yayını başlattınız mı?
Boş ver, sonra getir bölüme koyarsın. Tamam, boş ver.
Instagram hazır mı?
Öttürün abi sesi de.
Instagram hazır, evet.
Okey, başla.
Başlıyor muyuz?
Instagram'a geç.
Twitter'ı açalım.
Kız gel buraya, konnichiwa dedik ya.
Aç. Buraya, buraya. Hazır.
Twitter. Ben şimdi.
Ben kamera alayım mı?
Hazır mıyız? Hazırız, hazırız. Evet, başlıyoruz, başlıyoruz derken işte başladık sevgili izleyiciler. Bugün de size merhaba diyoruz. Merhaba bütün Philip ailesine, bizi izleyen yaklaşık 1000 kişi oluyor. Yani böyle ağız dolusu söyler ya, binlerce insan bize bakıyor falan. Hakikaten bize binlerce insan bakıyor. Onun için size bir merhaba diyoruz. Yanımızda çok cici, dünya güzeli bir hanım var. Merhaba, konnichiwa.
Selamünaleyküm herkese.
<laughs> Vay vay vay. Selamun aleyküm herkese. Aleyküm selam.
Bizim Japon böyle olur.
İçeri
Gel şöyle iyice. Evet, gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, Mako da bugün bizle beraber. Çok ciddi sorular geldi. Çok ciddi tanışma arzuları geldi. Bütün izleyicilerimiz dedi ki sizin ekipte bir Mako hanım varmış. Kimdir Allah aşkına? Anlat bakalım, ne yapıyorsun, ne ediyorsun bizlere?
Ben pazarlama, yani dijital pazarlama ekipte çalışıyorum. Bilun ve Şevval'la beraber, bir de tabii ki Ercan Bey'le beraber kameranın arkasında çalışıyoruz biz.
Bir de önünde çalışsan neler olacak yani. <laughs>
Her sabah izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize.
Evet, aleyküm selam, selamun aleyküm, görüşmek üzere. Evet, şimdi bir de bir başka mecradan da bizi izleyenler soru sorabilsin diye. Bu neydi, hangisi?
YouTube.
YouTube, tamam. Evet, YouTube'dan da bize soru sorarsanız artık görebilir hale geldik. Şimdi dönelim, başlayalım. Dün akşam bir sürü haberler geldi. İşte önce bu NATO ile ilgili haber geldi. Arkasından birazdan günlük bültende bahsedeceğiz. Bir sürü şirketle ilgili haber geldi. Eczacı ilaç için özellikle çok önemli bir haber var. Önce şeyle başlayalım. Bu Türkiye'nin NATO konusundaki siyasi tarafı hiç ilgilendirmiyor da biz borsaya nasıl yansır tarafından bakalım. Borsaya nasıl yansır Metin'cim diye sorayım.
Ya karar güzel bir karar. Neticede NATO'nun içerisinde uzlaşmayla karar verilmiş bir şey.
Tamam.
Türkiye'de okuduğumuz kadarıyla istediklerini almış gibi gözüküyor. Bir anlaşma yapılmış. Türkiye'ye bir takım işte terörle ilgili alacakları tedbirler konusunda yardımcı olacaklarına dair bir takım işte taahhütler verilmiş. Türkiye isteklerini almış. Onlar da NATO'ya girme yolunda sürecine başlamışlar gibi gözüküyor.
Tamam. 0.20'de yukarıdayız vadeli de.
Sorun çözülmüş oluyor. Evet, aynen öyle. Güzel bir haber. Hem Türkiye için hem de yani bizim Batı bloğuyla yaşayacağımız ilişkiler açısından.
Peki bugün bizim bütün günü sürükler mi? Böyle birkaç günlük falan bir rüzgar mı? Yoksa al sana 0.18 yeter bu kadar mı?
Yani devamının gelmesi diğer şartlara bağlı. Yani piyasayı etkileyen tek faktör NATO ile ilgili görüşmeler değil. O yüzden hani onu bir kenara bırakıp bir sorun aşıldı ve de bizim istediğimiz tarzda aşıldı deyip arkasından başka gelişmelere odaklanır piyasa.
Odaklanalım diyoruz. Tamam. Peki hemen günlük bültene bakalım. Günlük bültende neler var?
Hemen bakalım. Cengiz Bey, YouTube'daki sorulara da bu sabah bakacağız. Onu da hazırlandık. Kaçırdığımızı fark ettik biz de. YouTube'dan da sorulara bakıyor olacağız bugün. Oradan da yazabilirsiniz. Hemen haberlerle başlayalım. Bugün o kadar güzel haberler var ki yani hangi birinden başlayalım?
Hadi ya.
İlk önce Gesanta ile başlayalım. Eczacı İlaç, Gesanta eski ünvanı ile Mustafa Nevzat İlaç Sanayi Sermayesi'nin %99.96'sını bünyesine kattı. 135 milyon dolar bedelle satın aldı. 800 kişilik bir kadrosu var bu Gesanta'nın ve dünya standartlarında üretim yetkinliği hem teknolojisi hem müşteri ağı vesaire. Eczacı İlaç'ın bunu bünyesine katması çok çok olumlu bir haber olacak. Yani hem kısa hem uzun vadede bugün ilaç çok olumlu.
Metin ne diyorsun? Grup yıllar sonra geri mi döndü?
Aynen öyle.
Evet, onun gibi oldu.
Efsane geri döndü gibi bir şey oldu.
Daha önce yani şu anda yani pazarlamasındaydılar şimdiye kadar. Zannedersem 2007-2008 yıllarında çıkmışlardı imalattan, büyük oranda imalattan.
Hı hı.
Küçük bir şirkette ortaklıkları vardı ilaç imalatı ile ilgili ama daha çok ilaç kısmında hep alsat ve ticaretindeydiler Eczacıbaşı grubu. Şimdi tekrardan bu alımla beraber anladığımız kadarıyla tabii şirketle görüşmedik. Şirketle de görüşüp ondan sonra da net fikrimizi oluştururuz ama tekrardan böyle büyük montanlı hem jenerik ilaç olsun hem ruhsatlı ilaç olsun imalatına aynı zamanda da belki de Avrupa'ya, Amerika'ya ihracat pazarlarına geri dönüş yapma işaretleri veriliyor. Grup için ve de Türkiye'nin ilaç sanayisi için çok önemli, güzel bir haber.
O zaman eşleşmelerde bakarız bakalım piyasaya bunlar nasıl yansıyacak.
Kesinlikle ilaç.
Devam edelim Burcu.
Alka'da yine çok güzel bir haber var.
Hı hı.
Köln şehrindeki Zanders fabrikasında bulunan 125 bin ton kapasiteli ikinci el kağıt makinesi ve ekipmanlar için 21 milyon euroluk yatırım yapma kararı almış. Şirketler yurt dışında da yatırımlar yapıyor. Bu yatırımı 2 yılda tamamlayacakmış ve en az 10 milyon euronun öz kaynaklardan geri kalanını da krediyle finanse edecekmiş. Yine şirket için oldukça olumlu. Bobet'te çok güzel bir haber var.
Hı hı.
100 milyon TL tutarlı hazır beton tedariki için sözleşme imzalamış Invest EBA İnşaat ile, yani satıyor.
Hı hı.
Geçen yılki 2021 yılında 913 milyon hasılat elde ettiğini düşünürsek aslında onda biri, yani tek bir işte güzel bir iş almış.
Bak. İşte fena değil, bayağı da güzel.
Bu da güzel bir haber. Biraz araya girelim, sonra tekrar haberlerle devam edelim. Çünkü çok güzel haberler var. Çok böyle büyük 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 haberler var yani.
Vay vay vay. Peki. Peki o zaman devam edelim. Cuma günü başlamıştı. Bir takım haberler geldi. Ondan sonra pazartesi, salı, esasında son birkaç gündür sürekli bir haber akışı var. Sen ne yapıyorsun fonda? Ne alıp satıyorsun? Kararlarını nasıl veriyorsun? Birazcık bu hareketli günlerde nasıl davranıyorsun diye sorayım Metin.
Ya bizim fonumuz yatırımcı tarzında hareket ediyor. Şirketlerin iş modellerinde bir değişiklik olmadığı sürece de pozisyonlarını değiştirmiyor. %80 oranında da şeyimiz var. Hisse senedi taşıma yükümlülüğümüz var. Dolayısıyla orada hisse senedi değişimleri konusunda mikro bazda bakıyoruz. Önemli, güzel bir projeye başlayan veya yeni yatırıma başlayan şirketi portföyümüze ekliyoruz. Verim alamadığımız şirkette çıkartıyoruz. Bu stratejimiz dinamik bir şekilde devam ediyor. PPS kodlu şeyimiz var, serbest fonumuz var.
Ha, bu arbitraj, serbest arbitraj.
Arbitraj işlemleri yapılıyor. Burada da piyasanın yönünden bağımsız olarak mevduatın çok üzerinde bir sabit getiri yaratma imkanı müşterilerimize, yatırımcılarımıza sunuyoruz.
Büyük haberler var. Evet, jelibon denmiş sana.
Evet, neden jelibon denmiş ben anlamadım ama.
Bugün de böyle bir kıyafet mıyafet böyle güzel olmuş.
Ona mı gönderme yapıyorlar?
Yok, bir sosyal medyada bir şeyler, bir muhabbetler dönmüş galiba onunla ilgili.
Öyle mi? Ha.
Jelibon'la ilgili bir espri var ama ben de tam bilmiyorum.
Anladım. Peki. Peki devam ediyoruz.
Şeyde Reis Haş Gayri.
Reis Aşk, Allah Ali'ye haber vermek lazım.
Vallahi kesinlikle Çayırova'da bulunan depoyu ETT Lojistik'e bir seneliğine 4.3 milyon liraya kiraya vermiş.
Evet, hadi söyle bakalım. Yani iyi bir izleyicimiz Ali Bey var. Onu demek istedim. Hı.
Bu çok küçük bir iş aslında ama gene de bir iş yapması açısından olumlu. Türkiye Sigorta'da yine çok güzel bir haber var. Dün geri alım açıkladı. Geri alım açıklayan şirketlerin arz olduğu, evet çok çok aynen öyle.
Ha, doğru doğru. %5, %6 gitti.
%5, %6 gitmişti. 300 milyon TL fon ayrılmasına karar vermiş. 35 milyon lota kadar geri alım yapacak. Bu da şirket için yine çok olumlu.
Hı hı.
Trabzonspor'da bir haber var. 2022-23 sezonuna başlamak üzere bu göğüs sponsorluğu sözleşmeleri var ya, onları şey yapmış.
Hı hı.
384 milyon TL hasılat elde etmiş. Trabzonspor'da yine bugün olumlu olur. Bir de Sayaş'ı söylemek istiyorum. Bu da yine 960 bin euroluk bir sipariş almış.
Hı hı.
Bu yurt dışındaki bir şirketten, GR Renewable Industries'den. Geçen yıl aynı müşterisinden 301 milyonluk almış. 3 katı yani.
Anladım.
Bu da güzel bir iş yine.
Müşteriye Allah sağlık versin.
Evet. Bu da yine olumlu olacaktır. Başka Kocaer haftaya halka açılıyor.
Ha, 1,5 katına civarı bir şey gelmişti.
Aynen. Bu kadar şimdilik galiba bende.
Bu kadar. Süper. Evet, zaten hisseler, hadi ona bakalım, şuna bakalım. Başlayacağız birazdan. Burada küçücük yazıyor. Bak buradaki yorumları da sen okuyabilirsin ancak.
Evet.
Buraya da cevap vereceğiz diye söz verdik.
Tamam.
Onlara da bakalım.
Söz verdik. Doğru.
Neymiş efendim? Yani ilk Serkan Bey.
Kontrolmatik.
ÖzGYO. ÖzGYO. Mümkünse Bağfaş. ÖzGYO arkası Bağfaş.
Bu arada bir dakika, Kontrolmatik'i de gördüm. Onda da bugün güzel bir haber vardı.
Tamam, biz ÖzGYO'ya bakarken
Lityum pil alımına yönelik bir anlaşma imzalamış o da. Bu da olumlu olacaktır açılışta şirket için. Anlaşma gereğince 2024'ün ikinci yarısından başlayıp ve 2028 sonuna kadar gidecek.
Ve bu şeyden demir fosfat teknolojisi üretilecek batarya hücresi satın alacakmış. Bu da şirkete yatırım yapma anlamında olumlu etkileyecektir.
Şimdi hemen bu öz şeye bakacağız da bu lityum pil var ya, çok önemli bir konu.
Tamam. Kesinlikle geleceğin şeyi olacak.
Bizim şirketimizin çok üst düzey yöneticilerinden bir tanesi uyandı ilk bu işe. Dedik ya lityum pille ilgili ben bir şey almak istiyorum. Ne alayım ne alayım derken baktık ettik, bir tane bir fon bulduk yurt dışında. O fon işte lityumlu işlere yatırım yapıyormuş. Sevgili izleyiciler mutlaka arayın Phillip Capital'in özellikle yurt dışı hisseler, yurt dışı ürünler kısmına sorun. Bu lityum pille ilgili bir ürün var. Bayağı da güzel gözüküyor. Sizlere tavsiye ederim. Evet, başlayalım bakalım. Ne diyecek Metin Bey? Metin Bey buyurun.
Şimdi
YouTube'dan tıklayın. Sevgili izleyiciler, siz de hangi grafiğe bakıp ne diyoruz oradan görebilirsiniz. Devam.
Özderici GYO hani bizim araştırma kapsamımızda zannedersem yok. Yani benim de hani fon yöneticisi olarak takip ettiğim bir GYO değil. Daha çok ilgimiz yok.
İlgimiz alakamız belli oldu yani. Evet.
Evet, yani çok ilgili değiliz. Hareketler biraz böyle spekülatif, kısa süreli hızlı hareketler yapıp sonra aynı hızla da geri geliyor.
Hı hı.
Yani teknik olarak hani işte 2.16'da bir desteği var bu 100 günlük hareketli ortalaması. Onun altına pek bırakılmak istenmemiş. Ama hani kısa vadede de sıkıntı bitmemiş, satış baskısı geçmemiş hareketler ortalamaların şeysinde. Yani şuradaki 2.16 stop loss'una kadar hani oraya stop loss düşünerek pozisyonlar korunabilir gibi duruyor. Ama hani dediğim gibi teknik olarak da pek ilgi çekici bir görüntüsü yok.
Gözükmüyor. Senin şişeyle 2 dakika bir şey söylersen.
Evet, şişe geçtiğimiz günlerde bu pazartesi günkü düşük açılıştan sonra 20.74'ü test etmişti.
Ne oldu şişe?
Tekrar yine 21.50 ortalamaların üzerine attı ve şu anda hala orada seyrediyor. Ben düzeltme yaptığını ve kanalın içerisinde kaldığını düşünüyorum hala. Bugünkü kapanışa da bakmak lazım tabii. Şu ortalamanın üzerinde kalması lazım.
Hı hı.
Eğer şu tam hocam onun seviyesine o ortalamanın 21
21.46,5.
21.46,
21.46'nın altındaki kapanışlar bizi nereye kadar çekebilir?
21.48'e denk geliyor.
21.46-48 arasındaki kapanışlar bize 20 liraya kadar çekilebilir.
20 liraya kadar geri çekebilir.
Bugün önemli. Bugün piyasa yurt dışına rağmen olumlu açması da var. Artı açması da bence önemli bu arada ama hani ne kadar 2500'ün tekrar üzerine atacak mıyız ona bakmak lazım.
Hı hı.
Biraz temkinli olmak lazım bugün endekste diye düşünüyorum bu arada.
Yani şimdi mesela şişeyle ilgili ne yapılabilir diye bizim pozisyonlarımız da var olduğunu söylemiştik. Zaten daha önce de paylaşmıştık. Burada mesela biz şu yukarı hareketlerde biraz pozisyonumuzu azalttık. Örnek olsun diye söylüyorum. Yani böyle yapılsın mutlaka diye bir şey iddialı şekilde söylemiyorum ama ben mesela geri çekilmelerde bu yukarıdan azalttığım hisse senetlerini yavaş yavaş aşağı yerine koyuyorum.
Atacak mıyız ona bakmak lazım. Yerine koyuyorum.
Evet, Turkcell'in bir halka arzı varmış. Var mı duyan eden? Turkcell'in bir halka arzı varmış. Onu yorumlar mısınız diyorlar.
Duydunuz mu böyle bir şey?
Yani detaylı çalışmamız lazım. Duyduk, şeyle ilgiliydi zannedersem.
Bircan Akkaya.
Bir iştiraklerinden bir tanesini halka açma planı var.
Bak duymuş yazmış.
Ama yani detaylı bilgi için üzerine çalışmamız lazım.
Tamam. Şu anda bilmiyoruz diyoruz.
Süper olur.
Türkiye Sigorta için söyledik. Bu geri alım iyi bir şey.
Evet, geri alım 300 milyon TL'ye kadar, 35 milyon lot veya 300 milyon TL'ye kadar.
30 milyon tane alacakmış ya. 35 milyon lot. Vay vay vay.
Türkiye Sigorta daha önce de sorulmuştu. Çok beğendiğimiz değerli bir şirket.
Evet.
Fiyatını da ben de ucuz buluyorum ama sektörde sorun olduğu için hani şey gibi hani her geri alım yapılan şirket olarak da hani hemen yatırım tavsiyesi gibi şey yapmamak lazım, atlamamak lazım. Sektör sıkıntılar yaşıyor.
Hı.
İşte en son Türk Tabipler Birliği'nin yaptığı bir tane şey vardı, zam vardı. Bu zam da mesela sağlık sigortaları konusunda sigorta şirketlerine zorluk yaşatacak.
Ha, bu arada ilaca da zam gelmiş.
Kaskocular gibi ve bekleniyor.
Evet, ilaca da zam gelmiş. %20 artı 25 gibi bir şey bekleniyor galiba.
Evet, o evet, orada da ilaç konusunda da zam bekleniyor. Dolayısıyla sigorta şirketlerinin bu sağlık bacaklarında karlılıklarında negatif sıkıntılar yaşayacaklar. Dolayısıyla sektörün yaşadığı sorunlar yüzünden Türkiye Sigorta, evet, bu şey için çok biz de ucuz buluyoruz. Çok başarılı bulduğumuz bir şirket.
Hı hı.
Ama sigorta şirketine biraz uzak duruyoruz.
Bu arada süper. Ercan Hocam şu eczacı ilacın eşleşmesine bir bakabilir miyiz? 9.40'da başladı eşleşme. İlk tepkiler nasılmış bakalım. Artçıları görelim. Dünkü düşüşün ana nedenini neye bağlıyorsunuz Burcu Hanım?
Yurt dışına bağlıyorum. Yani çok bir şey bağlayamıyorum. Bir de Fitch'in haberi vardı. Bankaların değerlendirmesini aşağı çekebilir diye.
Hı.
Olabilir. Yurt dışında kırılganlık çok ciddi şekilde devam ediyor. Dün gene kötü kapanışlar geldi ve resesyon endişeleri artıyor o tarafta.
Hı.
İster istemez saat 4.30'dan sonra gelen satışlarla yurt dışından etkileniyoruz. Bunun dışında spesifik olarak ben başka bir sebep görmedim.
Başka bir numara yok. Garanti'den haber var galiba sabah. Onu konuşuyorduk.
Garanti Bankası'nda BBVA'dan bir açıklama var.
Hmm.
Bizim bültenimizde görebilecek miyiz?
Yok.
Bizim bültenimizde yokmuş.
Bizde yok.
Bültenim yani şöyle, ana şirket BBVA UMS 29'a göre galiba
Katma verilmişini alakam yok. Eşleşme başlar.
Hı hı.
bir şey yapılıyor.
Enflasyon muhasebesi.
Enflasyon muhasebesi uygulamaya karar vermiş. Bunun da hani Garantideki değerlemelerden kaynaklı işte yani varlıklarında yukarı yükseltici ama şeylerde karlılıkta bir negatif etki yaratacağına dair bir şey yapmış. Bu tabii raporlama bizim SPK standartlarında yapılacak bir uygulama değil ama kendi iç raporlamalarında kullanılacak bir uygulama olacak.
Hı.
Dolayısıyla bize dolaylı yoldan etkisi olmasını beklemek lazım.
Anladım. Peki ne geldi? Eczacı ilaç geldi.
Abi daha 9.45 olmadı saat.
Ha 9.45 olmuş.
İzmir Demir Çelik yazmış.
Daha olmamış ya. Olmamış. Niye hala istiyorsun eşleşme diye söylüyorsun?
Evet. Pardon, saati fark etmemişiz.
<laughs> Şaka söylüyorum.
Hocam hemen hiç vakit kaybetmeden çok fazla soru var.
İzmir Demir Çelik. Hiç bakmadığımız senetlerden bir tanesi.
Son 5 dakikaymış.
Yok. Yani şeyde ark ocaklı üretim yapan bir demir çelik
Var var var.
Evet.
tesisi. Hurdadan yapıyorlar bildiğim kadarıyla imalatı. Kapasite artışına gitmişlerdi, gideceklerini açıklamışlardı.
En
O kapasite artışı gerçekleşince belki biraz ölçek ekonomisinden faydalanırlar ama hani demir çelik sektöründe takip ettiğim ve hani diğerleri kadar başarılı bulduğum bir şirket değil.
marjları evet.
Evet.
Metin bak bir şey soracağım.
Teknik olarak.
NT gaz diyorlar değil mi? Senin ilgilendiğin bu NT gazdı.
Ya evet yani orada
Tamam, bir NT gaz, bir de arkasına GSD Holding alalım. GSD Holding beni de çıldırtıyor. 0.60 mı 0.50 mi nedir defter değeri? Orada inanılmaz bir şekilde dün iyi de bir satış vardı. Dolayısıyla önce şu NT'ye bakalım. Arkasından da GSD'ye bakalım.
Evet.
yani NT gazda zannedersem şu grafiklerde eksik bir veri var. Evet, şimdi tamamlandı. Yani bu bir işte sert hareket yapıyor. Arkasından düzeltme trendine giriyor. Sonra tekrardan orta vadeli yükseliş trendine devam ediyor.
Hı hı.
Ortalamalarında bir sıkıntı yok. Kısa vadede satış baskısı devam ediyor ama orta vadede yükseliş trendi içerisinde bunda bir bozulma yok. Ama şey olarak da hani belki şurası değil, burası çok afaki ve uçuk fiyatlar ama hani şu şöyle bir çizgi çizersek teknik açıdan hani şöyle bir çanak tamamlama potansiyeline sahip.
Evet, YouTube'dan da Metin Bey'in söylediklerini tıklayarak anlamlandırabilirsiniz. Yani ne anlatıyor dediğinizde YouTube'da bir grafik var. O grafikten de çiziyor, biçiyor. Onu kırdı, bu bunu kesti, hepsini söyleyebiliyor. TEB zararına long taşımaya devam ediyor. Ağustos nasıl geçer? Ağustos nasıl geçer? Buyurun bakalım.
Pozisyonlarını genelde ben de taşıdığını gördüm TEB'in vadeli de.
Hı hı.
Evet, dediğiniz gibi zararını taşıyor şu anda. Yurt dışının <laughs> düzelmesini bekleyeceğiz. Bizim biraz daha olumlu ayrışmamızı bekleyeceğiz. Yani şu anda bilemiyorum.
Zararına derken şimdi bu pozisyonun ne olduğunu bilmediğimiz için bence
Zarar... Heh, aynen.
Tabii
Ama onu
hüküm vermeyelim.
bir kurum öyle bir şey açmış.
eskiden de devam da ettiriyor bu arada yani aslında pozisyonu.
Çünkü yani birden fazla bacak da kullanıyor olabilir.
Aynen.
Kullanılıyor olabilir. Evet, Kozal. Herkes Kozal diye bir anda bir Kozal yağmuruna tutulduk.
YouTube'dan çok İpek gibi geldi.
İpek'e bir de İşmen birkaç tanedir ben gördüm.
Tamam, hadi sırayla bakalım. Hepsine birden bakamayacağımıza göre.
İpek yani grup hisseleriyle
Evet.
Ahmet Bey, bir dakika Ahmet Bey, dün de size dönememiştik.
beraber
Lütfen şu anda yazar mısınız? Dün de hatta dönmüştü ekip arkadaşlarımız size. Birkaç gündür bize sitem ediyor Ahmet Bey. O yüzden bakalım lütfen atlamayalım.
Evet, Ahmet Bey'e de buradan mesajımızı göndermiş olduk.
Selamlar diyelim.
Yani karşılıklı görüşmenin dibine de vurmuş durumdayız <laughs> bu şekilde.
Evet, gerçekten.
Evet Metin Bey, buyurun.
şimdi İpek diğerleri gibi farklı değil. Belki biraz daha Kozal'a göre daha zayıf bir teknik görüntüsü var. Şu aşağıdaki trendi de altına sarkmış. Bu tabii bir günlük ihlal anlamına da geliyor olabilir. Ama şayet hani bugün 17.90'ın üzerine atacak olursa şayet toparlanması ve bir günlük ihlal olarak kalır.
Peki.
Tekrardan bu flamanın içerisine döner. Ama düzeltme de diğer grup şirketlerine göre de tekniği biraz daha zayıf.
Bu Berat C051 kodlu arkadaş. Vallahi 50 kere yazdım diyor. Buyur abi, ne yazdın? Hemen yolla. Anında bakalım, söyleyelim. Devam edelim diğer hisse.
Adnan Bey de yine aynı şekilde.
Tamam, çok yazan çok kazanır. Yazın, gönderin, hemen şu an söyleyeceğiz. Ah, Akgün Hanım, Akgün Gökben, işte buyurun.
Koza Kardemir bir
Aselsan, Koza, Kardemir, bıktım valla. Eyvah eyvah.
Eczacı Yatırım Berat Bey Eczacı Yatırımı soruyor.
Evet, Aselsan, Koza, Kardemir. Koza'yı anlattık. Aselsan'ı da çok soruyorlardı, Kardemir.
İpek'e
Şimdi
Tamam, onu anlatıyoruz işte, buyurun.
Eczacı Yatırım İpek'e
İpek'e geçtik sonra.
İpek'e geçtik, tamam.
geç.
Aselsan'a bakalım mı?
Aselsan'a bakıyoruz.
Aselsan'a bakıyoruz.
O da yani düzeltmede, orta vadeli düzeltmede hatta halen bir yükseliş trendi içerisinde değil.
Evet.
Şu seviye geçilmeden de geçmeyecek. Yani bir günlük böyle bir ihlal kalmış, kırmaya çalışmış. Geçen hafta Cuma zannedersem bunun verisi.
Hı hı.
Ama tekrardan 24'ün üzerine atıp orada güçlenmesini beklemelerinde fayda var. Amerika ile işler iyi gidiyor. Bu görüşmelerden dolayı bir CAATSA ile ilgili bir gelişme yaşanırsa şayet bu hani kaldırmayla ilgili NATO'da da işte şeyimizi, vetomuzu kaldırdık.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla CAATSA ile ilgili de gelişmeler olabilir. F-16 alımı ile ilgili görüşmeler de var şu anda. Hani rüzgar arkadan eserse şayet 24'ün de üzerinde kalırsa hisseye yeni alıcı gelir.
Rüzgar arkadan esecek gibi gözüküyor diyorsun. Peki, evet.
Eczacı Yatırım.
Eczacı Yatırım. Eczacı Yatırım 2-3 gündür çok hareketli, yukarı gidiyordu. Bakalım bugün işte buyurun grafiğe bakın.
Eczacı kısa vadede rally içerisinde.
Rally.
Hı hı.
Dolayısıyla bu haber akışı da dolaylı yoldan, ilaçtan kaynaklı birebir bu etkide olacaktır mutlaka.
İlaçtan kaynaklı dolaylı yoldan.
Dolayısıyla bu hareketin birkaç gün daha sürmesini, sonrasında düzeltmeye girmesini beklemek lazım.
Hı hı.
Güçlü, belki şu gördüğü seviyeye kadar, hani 59 şey yapmayalım, spekülasyon yapmayalım ama oraya kadar gidebilir.
59.60'a kadar hareket edebilir diyorsunuz. Tabii tabii, bizim söylediklerimiz sadece bir öngörü ve fikir.
YouTube'dan çok Gözde geldi.
Gözde.
YouTube'dan çok Gözde geldi. Ercan Bey söyledi. Hemen Gözde'ye bakıyoruz. Gözde de vay, son gün ne olmuş ya?
Gözde yani sanki bir beklentisi, ona özel bir beklentisi varmış gibi dünkü hareketten bağımsız bir yükseliş yapmış.
Hı hı.
Uzun iki tane yeşil çubuğu var.
Hı hı. Hı hı.
Piyasadan bağımsız hareket etmiş. Belli ki hani burada ki yatırımcılar, oyuncular bir şeyler bekliyorlar.
Bir beklenti var. Bir.
Yani bir şeyler, yani bir şirket satın almasını, satmasını. Çünkü şirketin ana faaliyeti bu.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir şey bekliyor olabilirler burada.
Evet, peki son 1-2 dakikaya giriyoruz. Hatta son dakikadaymışız neredeyse.
Hatta ben Kerevitaş gördüm bir iki tane.
Söyle. Hadi bakalım. Peki Kerevitaş.
Karsan'ı ben de merak ediyorum. Bir de İşmen'de bakabilir miyiz? Birkaç tane Instagram'dan İşmen gördüm ısrarlı şekilde.
Kerevit piyasadan güçlü, yükseliş trendinde bir bozulma yok, bir sorun gözükmüyor. Pozisyonlar taşınabilir. Belki stop loss'ları, yani hareketli bir stop loss kullanarak işte atıyorum 5.45'in altına geldiğinde pozisyon kapatılabilir ama bir sorun gözükmüyor şimdilik trendlerde. Hani dünkü şeyi bile daha hafif atlatmış. Dünkü piyasadaki sert satışları bile hafif atlatmış.
Peki son iki hisse daha.
İşmen.
İş yatırım menkul yani.
İşmen'de yine kısa vadeli bir yükseliş içerisine girmeye çalışan bir görüntüsü var. Şurasını kırdıktan sonra tekrar gelmiş, aynı kırdığı yeri test etmiş. 19.60'ın altında kaymazsa bu banda bağlı olarak aşağı doğru gitse bile bence güçlü bir görüntü, teknik görüntü çizmiş olur.
Ha, bu arada bir dipnot vereyim. Denge fiyatı Eczacı İlac'ın 10.30 gözüküyor. Kapanış 10 liraydı zannediyorum.
Ahmet Bey İpek Yay'ı konuştuk diye düşünüyoruz ama
%3, %3 sen geldik gidiyoruz Ahmet Bey.
evet,
<laughs>
Evet,
ısrarlı bir şey.
Burada düet yapıyorsun.
YouTube yayınını başa alırsa şayet onu izleyebilir.
Evet, o izleyebilir.
Tamam peki, onu da söyleyelim. Son bir hissemiz daha söyleyelim ve ondan sonra gidiyoruz.
Efendim? Spotify'da da varız. Evet, Spotify'da var.
Spotify'da da var. Her yerde varız ya, her yerde yani bildiğiniz gibi değil. Bütün sosyal medyada.
Türk Telekom.
Tamam. Türk Telekom sektöründen kaynaklı sıkıntılar olduğunu söylemiştik.
Israrlı şekilde Türk Telekom.
Sektörün özelliğinden kaynaklı. Bunun da yansımaları var.
Hı.
Sektör olarak da uzak durduğum bir sektör olduğunu söyleyelim. Zayıf, sadece hani şu anda tabiri caizse savunma yapıyor.
Evet, geldik bugünün de sonuna. Şimdi hepimizin işi gücü var. Para kazanmak için ekranların başına geçeceğiz. Sizlere kazandırmak için ekranların başına geçeceğiz. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yarın yepyeni bir arkadaşımızı daha size tanıştıracağız. Ve bütün ekibimizi göreceksiniz. Adım adım herkesi tanıyacaksınız. PhillipCapital ailesi size hizmet için koşuşuyor.